Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın değerli yatırımcılar ve takipçiler. Küresel piyasalara baktığımızda bugün çok çok olumlu bir hava görmekteyiz. Uzak Doğu piyasalarında genel olarak bütün piyasalar pozitif hareketlerini sürdürmekte. ABD tarafına bakacak olursak dün çok olumlu bir kapanış gerçekleştirdiler. %2'ye varan neredeyse yükselişler söz konusuydu. Vadelileri de şu anda hafif pozitif diyeceğimiz şekilde işlemlerini sürdürmekte. Yeni güne de olumlu başlayacağını sinyalini veriyor. Avrupa tarafına bakacak olursak orada da dün yine %1'in üzerinde olumlu gelişmeler söz konusuydu. Pozitif hareketler devam etti. Onun da vadelileri şu anda yine pozitif ve yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğinin sinyalini vermekte. Dolar endeksi 96.20 seviyelerinde. Brent petrol yeniden biraz daha toparlama içerisinde 73 dolarlara geldi. ABD 10 yıllık faizlerle 1.45 seviyesinde işlemlerini sürdürmekte. Küresel piyasalardan gelecek olan önemli haber akışı genel olarak bu hafta takip edeceğimiz Almanya'dan enflasyon ve ABD'den gelecek olan enflasyon verisi olacak ayın 10'unda. Bunun dışında çok yoğun bir haber akışı bulunmamakta. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeksin yeni güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. 1927 seviyesinde, tarihi zirve seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdi. Bunun açılışının ardından 1935 direnç noktasını test edeceğini öngörmekteyiz. Bunun üzerinde 1950 seviyesini takip ediyor olacağız. 1950'lere doğru yükselişlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Olası bir geri çekilme, olumsuz bir haber akışı olması durumunda 1900 seviyesi destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır diye söyleyebiliriz. Hisse bazında baktığımızda Türk Hava Yolları'nda pozitif bir hareketlilik bekleyebiliriz bugün için. Pegasus tarafında da yine aynı şekilde bizim öneri listemizde bulunan TAV'da da yine son birkaç gündür sert yükselişler yaşanıyordu. Orada yine 35 lira doğru bir alımların devam edeceğini düşünüyoruz. Bunu söylemiş olalım. Bunun dışında Tofaş 2 gündür kabaca bir geri çekilme içerisinde kar satışları geliyor. 93 seviyelerinden 93-85 seviyesini gördü. Geri çekilmeler yaşanıyor. Dün kapanışını 89 seviyesinde gerçekleştirdi. 5 günlük ortalamaya denk gelmekte burası. Buradan bir tepki alımı bekleyebiliriz. Tofaş tarafında alımların devam edeceğini düşünüyoruz. Bunu söylemiş olalım. Genel olarak benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.